Selamun aleyküm arkadaşlar. O çok izlenen tarhana videomun şimdi ilk nasıl yapıyorum onu çekeceğim inşallah. Önce sütü kaynatacağım. Yoğurt çalacağım. Ondan sonra devamını hep birlikte görelim. Evet, kazanımızı ateşe alıyorum. Yıkamıştım onu. Şöyle bir yerine oturtayım. İyi mi ana? İyi görünüyor mu? Ha?
Az daha öte koy. Bir dengeleyle şöyle.
Bu tarafa mı?
Bir de şöyle de. İyi.
Tamam. Sütleri getireyim. Bismillahirrahmanirrahim.
Gel burada atayım. Anne.
Sütü bunda kaynatıp soğutup yoğurdu da bu kazanda mayalayacağım. Yarın da direktmen inşallah tarhanaya başlayacağız.
Halini giyeceğim mi? Gel.
Şöyle toplamda 15 kilo süt. Yapacağım Allah izin verirse. Şöyle bol yoğurtlu olsun tarhanam.
Şimdi bunu bu şekilde kaynamaya bırakıyoruz. Evet, sütümüzü şimdi kaynatmaya bırakıyorum. Kapağını da kapatıyorum. Çok çabuk pişsin diye. Bu şekilde kaynamasını bekleyeceğiz. Sütümüz kaynadı. Ateşten şöyle toprağın üzerine aldık. Soğuduktan sonra mayalı yapacağız. Hemen ne yapıyoruz? Ocağın altı boş kalmıyor. Anacığım şöyle güzel bir zeytinyağlı taze fasulye bastırdı. Ateşi değerlendiriyoruz arkadaşlar.
Çay bardağı.
Annem şu anda yoğurdu mayalıyor.
Dökerim içine. Taştan gelirim.
Evet, bu gece yoğurdumuz mayalanacak. Yarın da Allah izin verirse tarhanama başlayacağım. Detaylı bir şekilde sizlere çekeceğim inşallah videoyu. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın, abone olmayı unutmayın lütfen.